Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi Ali Bey'e yapmış olduğumuz akordeon kapımızın, şömine kapısının size kullanış biçimini anlatmaya çalışacağız bu videomuzda. Şimdi akordeon kapımızın ilk önce arka kilitlerini açıyoruz. Tabi arzu ve isteğe göre isterseniz öndeki kilidi de ilk önce açabilirsiniz. Sonra buradaki yanmadan tutabileceğimiz yay sistemi kulpuyla bunu açıp şöyle çektiğimizde bu tamamen kat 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 katlanarak açılmış konuma geliyor. Ardından içerisinde göstereyim. Kullanmadan önceki hali, çerçevesi, kasasının oturması, kilit yerleri bu şekilde. Açarken de şöyle açılmış oluyor. Şöyle de kapatıyoruz. Evet. Ali Bey'e hayırlı olsun diyoruz. Allah hayırlı etsin. Evet. Görüşmek üzere.